Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muharrem ayındayız. Bugün sizlerle aşure yapalım dedik. Akşamdan ıslattığımız bir kase aşurelik buğdayımız var. Haşladığımız nohutumuz var bir kase. Kabuğunu soydum. Bir kase de fasulyemiz. Bir çay bardağı da pirincimiz var. Diğerleri kuru yemişlerini siz istediğinize göre kullanabilirsiniz. Buğdayımızı birazcık suda 20 dakika kadar düdüklü tencerede haşlayacağız. Düdüklüde haşladığımız buğdaylarımızı normal tencereye aldık ve üzerine bir litre su koyduktan sonra içine bir bardak pirincimizi ilave edip beraber kaynaması için bırakacağız. Buğdayımız orada pişerken kuru meyvelerimizi hep beraber haşlıyoruz. Yalnız kayısımızı ayrı haşlıyoruz ki diğerleriyle beraber kararmasın diye. Buğdayımız koyulaştıkça birazcık üzerine kaynar su ilave edebilirsiniz. Haşladığımız meyvelerimizi süzüyoruz. Süzgeci bir kenara alıyoruz. Buğdaylarımız ve pirinçlerimiz pişti. Bu esnada kabukları soyulmuş nohutlarımızı ilave ediyoruz. Sonra fasulyemizi ilave edip bir kaynatım daha kaynattıktan sonra meyvelerimizi ilave edeceğiz. Kıvam almaya başladı. Artık meyvelerini verebiliriz. Aşuremiz olmaya başladı ama çok koyulaştığı için bir miktar sıcak su ilave edebiliriz. Biraz daha pişmeye bırakıyoruz. Aşuremiz oldu. En son aşama olarak şekerini veriyoruz. Çünkü bakliyatların sertleşmemesi için en son verilmesi gerekiyor. Ben 1,5 bardak şeker koydum ama birini koyduktan sonra bakacağım. Tadının kıvamını siz kendi ağız lezzetinize göre ayarlayabilirsiniz. Ona göre ben ilave yapacağım. En son fındığını koyup kapatacağım. Bir tutam da tuz atıyorum. Sünnettendir tatlımıza.
Siz eğer varsa portakal kabuğu, limon rendesi de koyabilirsiniz. Çok güzel yakışıyor. Şu anda portakal olmadığı için ben koymadım. Aşuremiz oldu. En son aşamada üzerine bir bardak su koyuyorum ben. Daha beyaz olması için, ama çabuk tüketecekseniz koyun. Yoksa uzun bir süre kalırsa bozulur. En sonunda fındığını ilave edip altını kapatacağım. Ben yalnız şekerini bir bardak daha ilave ettim çünkü tadı çok şekerli olmamıştı. Siz de istediğinize göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Fındığımı en son koyma sebebim yumuşamasın içinde diye. Yumuşak sevmediğim için ben böyle tercih ediyorum. Siz istediğinizde koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aşuremiz tamamlandı. Servis yaptık. Meyvelerle, kuru yemişlerle de süsledik. Muharrem ayınız mübarek olsun. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.